1990 doğumluyum. Antalya'da doğdum. 18 yaşımda üniversite eğitim dolayısıyla Ankara'ya geçtim. İşletme mezunuyum. İşimle ilgili birçok şey yapmaya çalıştım. Uzun bir maceram vardı ama yaptığım işten tatmin olmuyordum. Amaç herkesin yaptığını yapmak mı yoksa bir katma değer yaratmak mı? Benim kaygım biraz buydu. Para kazanmaktan ziyade böyle başladı baristalık macerası. Barista kelime anlamı olarak bir barmenin alkolle yaptığını kahveyle yapan kişi. Neden Antalya'ya geri döndüm? Çok az yapılan bir şeyi en iyi şekilde yapmak istiyordum. Sonra Antalya'da Kronotop'un franchise'ını açtım ben. Bir Kronotrop baristası olarak. İlk Kronotrop'la başladım. Bu benim için büyük şans. Baristalık ara meslek olarak görünüyorken Kronotrop'ta bu iş biraz daha baristalık. Yani baristalık yaparak evet Kronotrop'ta hayatınızı daim ettirebilirsiniz. Katma değer yaratırsınız. Çok nitelikli çekirdeklerle oynarsınız. Her nitelikli çekirdeğin bir nitelikli reçetesi oluyor. Dolayısıyla onunla oynadığınızda aynı bir aşçı edasıyla yaklaşıyoruz bu mesleğe. Yani örnek veriyorum, bir çekirdek kavruluyor. Yine arkadaşlarımız kavuruyor bu çekirdekleri. Her şubeye dağıtılıyor bu çekirdekler ve her şube kendi reçetesini kendi oluşturmak durumunda. Çünkü su farklı. Yani bir kahvenin %98'i su. Hal böyle olunca mecburen stabil bir reçeteyle hareket edemiyorsunuz. Bazen baristadan baristaya bile bu reçete değiştirmek durumunda kalıyor. Aslında meslekle ilgili bir şeyler kurcalamaya başlıyorsunuz. Çekirdek geliyor, hepimiz heyecanlanıyoruz barın arkasında. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor o çekirdekle. Oynamaktan kastım, kimi arkadaşım 20 gram kahve kullanır, 300 gram su kullanır. Kimisi 310 gram su kullanır, 18 gram kahve kullanır. Dolayısıyla herkesin bir tarzı oluşuyor. Herkesin bir ağız tadı var ve örnek veriyorum, bardaki arkadaşım çok farklı bir yöntemle belli bir tadı elde ediyorken bir çekirdekten, ben bambaşka bir yöntemle yine aynı o tadı elde ediyorum. Amacımız zaten o tatla birleşmek ama yöntemimiz farklı olabiliyor. Dolayısıyla meslekte kurcalanacak çok fazla şey oluyor. Çıkacak olan ürünün belli bir altyapısı var. Bunu da biz Roastery'de belirliyoruz. Özgün, Umut, bunlar bizim arkadaşlarımız. Kronotrop'un Roastery ekibi bunlar. Bu arkadaşlarımız çekirdeği kavuruyorlar küçük partiler halinde. Cupping dediğimiz bir işleme tabi tutuluyor o çekirdekler. Ve o çekirdek ideal bir tada yakalanıyor. Ve bu bize iletiliyor. Ve biz de bulunduğumuz noktada, şubede ona göre hareket ederek onların bize referans verdiği tadı kendimizce yakalamaya çalışıyoruz. İşin en macera kısmı bu. Türk kahvesine ayrı bir bakıyoruz. Çünkü adı Türk. Yani global adı Türk. Bir değirmen aldığınızda bir numara her zaman Turkish Coffee'dir. Yani bu globaldir. Bunu her zaman benimsediğimiz için hiçbir zaman onun önüne geçemez. Ama önemli olan zaten bir İtalyanın espresso yapmayı sevdiği gibi biz Türk kahvesini yapmayı sevmeliyiz. Şunu şöyle izah edeyim. Osmanlı zamanında biz kahveyi Yemen'den alıyorduk. Sonrasında bir Brezilyalı ile tanıştık 1950'den sonra. Yani bu o zamanlara tekabül ediyor tahminimce.
Yemen'de kahvenin bir kilosu 10 dolarken, örnek veriyorum bu rakamı. Brezilyalı çıktı bize dedi ki ben size bir kilosunu 1 dolardan vereyim. Olay burada aslında değişti. Türk kahvesi popülaritesini dünyada burada kaybetti. Biz çok iyi çekirdeklerden o Türk kahvesini yapıp şu an Balkanlarda bile hala esintilerini sezdirebiliyorsak bunu niye değiştirdik? Sırf 1 dolar almak için hala aklım almış değil. Mesela biz bu yapıyı da değiştirmeye çalışıyoruz şu an dükkanımızda. Bizim dükkanımızda Türk kahvesi cezveyle yapılır. Yani Yemen'den olmasa nitelikli çekirdek kullanılır. Etiyopya Kana çekirdeğini kullanıyoruz. Ve kahvenin bir aromatik yapısı oluyor. Şekerli içmenize gerek kalmıyor. Çünkü biz onu çok fazla kavurmuyoruz. Yani orta derecede kavuruyoruz. Ama Brezilya'dan gelen o çekirdekler, yani şu an piyasada sürümde olan, toz halde olan çekirdekler aslında robusta çekirdekler. Büyük bir tarlada hasat edilir. Bir kısmı hastalıklıdır o çekirdeklerin, bir kısmı değildir. Bu ayrımı elle yapamayacakları için fazla derecede kavrulur, çifte kavrulur ve bu yüzden o hastalık ölür ve acı bir, isli bir tat alırız Türk kahvesinden. Ama Türk kahvesinin asıl tadı o isli tat değil. Türk kahvesinin asıl tadı belli bir aromatik yapısı olan bir kahve. Orta derecede kavrulmuş, nitelikli aromatik bir çekirdek şeker istemez. Çünkü ağızda, yani after dediğimiz durumda keyifli bir tat bırakır. Biz şu an Antalya'da bunu sunuyoruz. Bunu sunduğumuzda bazı kesimden bunun içine alkol mü koydunuz gibi. Bunun içinde bir aroma var. Böyle olmamalı. O yanık tadı istiyor. Alışmış çünkü Türk kahvesi o yanık tattır diye kafasına kazınmış. Ve bu konuda da iyi geri bildirimler aldığımız gibi kötü geri bildirimler de alıyoruz. Ama bunu aşılayacağız. Anlatmaktan çekinmiyoruz. Yani gerçekten ben 5 dakika kahve yapıyorsam 15 dakika anlatıyorum. Anlatmak zorundayım yani benim amacım katma değer yaratmaksa o insanı bilinçlendirmeliyim. Biz burada standta da aynı işi yapıyoruz. Yani bizim misyonumuz marka olarak burada olmamızın sebebi Antalya halkını daha da bilinçlendirmek. Bu kahve festivali biraz daha bu algıyı değiştirecek. Yani zamanla değişecek. Çok uzun bir vade değil. Bir sene sonra bu kahve festivalini tekrar yaptığımızda insanlar çok daha bilinçli olarak gelecekler. Buna inanıyorum ben.